Allah aşkına yeter ablacığım, beş saattir hep aynı sokakta dolaşıyoruz.
Parasıyla değil mi oğlum, sana ne? Beş saatte dolaşırım, on saatte.
Kızma ablacığım, kızma ama sen de bana hak ver, değil mi ya?
yirmi beş seneden sonra kocam yuvasına dönüyor. Sen ne söylüyorsun kardeş, bak görmüyor musun? Eski evleri yıkıp yeni binalar yapıyorlar. Cabbar'ım nereden tanısın burayı? İcap ederse sabaha kadar ararım. Yeter ki kavuşayım ona. Cabbar'ım!
<laughs> Aymut.
İyisidir beyim, armudun iyisidir.
Aymut. Cici Aymut. <laughs>
Ya beyim, iyi armuttur.
Aymut.
Evet beyim, kaç kilo olsun?
Aymut.
Ya ya, iyi armuttur. Kaç kilo olsun beyim?
Aymut, Aymut.
Dur ya, ver şu armutları, önce tartalım sonra ziflenirsin, çekil.
Ha.
Bırak, bırak, Allah!
Aymut.
Ulan bırak armutlarımı, yeter be, tükettim be! Ah!
Cabbar'ım bulamadı evi. Ama ben mutlaka bulacağım. Mutlaka bulacağım. Cabbar'ım işte orada! Bize doğru geliyor. Dur, dur! Ah, Cabbar'ım benim! Cabbar! Ah canım benim! Yavrum!
Ücü ücü.
Ah, çabuk çabuk bin bakayım! Ha, hadi!
Otomobil.
<laughs> Hadi! Ah, hadi çek! Hadi! Çekilin bakayım buradan! Anam benim!
Ben mama Aymut. Kaka kaka vurdu vurdu. Aymut cici mama.
Armut, sana hepsini aldım. Kuş sütü bile var, kuş sütü!
Aymut cici mama meme. Meme mama mama meme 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 meme.
Ayıp, acelenme! Yapma, yapma!
Hanım abla ayıp oluyor yani, eve kadar sabredemez misiniz?
Haklısın ama kardeşim, ne yapsın adam?
Otomobil.
yirmi beş senelik hasret bu!
Düt.
<laughs> Kolay mı?
<laughs> Otomobil. Düt.
İyi ya işte, yirmi beş sene sabretmişsin, on dakika daha sabredemez misin?
Düt.
Sen işine bak evladım! Aa, sen de!
Otomobil.
<laughs>
Düt.
Dur be ya! Ne yapıyorsun kardeşim?
<laughs> Düt.
Bırak direksiyonu! Bırak, kaza yapacağız!
Bırak benim otomobil.
Bırak, Allah'ını seversen bırak ya!
Düt. Düt.
Allah Allah, deli midir nedir bu?
Benim benim otomobil.
Al, al, bıraksana şunu!
Düt.
Yap!
Hanım alsana şunu!
<laughs> Yapma!
Düt.
Gel anam, gel, yapma, yapma, otur, gel, gel!
Allah Allah!
Otomobil.
Hı, otomobil! Sana otomobil de alacağım, her şeyi alacağım, göreceksin!
Bu kaçıncı kurban? Artık yetti. Görüldüğü yerde vurulsun.
Ne yapıyorsunuz? O bir çocuk!
Ne çocuğu profesör? Şuraya bakın. Dokunduğu yerden kan akıyor. Bu gidişle İstanbul'da adam kalmayacak.
Ama müdür bey, Hanzo bütün bunları bilerek yapmıyor ki.
Ben bilerek yapıyorum. Vur emri veriyorum.
Hadi açılın bakalım, açılın!
Ah, karısına koşup gelirken kirletmiş ayaklarını. Ah, yerim senin bu parmaklarını ben, yerim!
Bip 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 bip.
Aa, yapma Cabbar!
Tomofil, kırmızı tomofil.
Hı.
Aymut, kaka kaka, vurdu vurdu.
<laughs> Aa, hastanedeki o cadı karı senin dilini de bağlatmış. Sen eskiden böyle değildin. Şahende karısını bulup sana bir kurşun döktüreyim de o güzel dilin açılsın. Aman Cabbar'ım benim!
Alle, ben düt, düt istiyorum.
Hı.
Hatta istiyor, hatta. Tomofil, düt.
Ah yavrum benim! Ne istersen yaparım. Yeter ki sen Şükriye'ni bırakıp gitme. Bir yirmi beş sene daha bekleyemem. Vallahi de bekleyemem. Cabbar'ım benim!
Tamam mı Feride? Akşama doğru uğrar seni alırım.
Tamam, hadi güle güle, gecikme.
Allah'a ısmarladık.
Ha, misler gibi olmuş da misler gibi olmuş. Ah şöyle hadi bakayım. <laughs> Hoppa! Müjdeler olsun kız, bak baban geldi. Hadi git öp babanın elini. Cabbar, bak kızın geldi. Hadi koş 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 koş, hadi.
Baba. <laughs>
Hanzo! Sus terbiyesiz, sensin Hanzo!
Anne sen çıldırdın mı? Polis her yerde onu arıyor. Kaç kişi yaralamış?
Sus kız, adamcağızın yüreğine inecek. Ne biçim evlatsın sen?
Anne sen deli değil, zır delisin!
Aa, Allah Allah!
İmdat! Polis! İmdat!
Aa, sus kız! Bağırma, bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın, buraya gel diyorum! Polis! Bak hala polis diyorum! Sussana! Allah'ından bul inşallah, bir şeycikler demem!
Hanzo, polis.
Allah! Gel buraya, yürü! Çekil diyorum! Çekil! Dur evladım, dur sen, dur canım! Heh, dur! Kız bana bak, parça parça ederim seni! Bağırma, herkes bize bakacak! Allah'ından bul inşallah bir şeycikler demem!
İmdat! Polis gel, gel, gel!
Yetişin! Hanzo burada!
Hanzo burada!
Gelsene sen! Gel Cabbar'ım gel!
Yetişsin!
Gel, babanın günü indireceksin, Allah'ından bul inşallah!
İmdat! Hanzo burada!
Sus!
İmdat! Yetişin! İmdat! Polis! Hanzo burada! Polis gel, gel, gel!